Polonya gerçekte Alman panzerlerine karşı neredeyse sadece bir ay direnebildi. Biz ise bugün ibreyi tamamen tersine çevirmek için buradayız. Amacımız ise basit. Alman ve Sovyet ordularına karşı direnip sadece hayatta kalmak. Umarım yeni serimizi beğenirsiniz. Neyse, lafı fazla uzatmadan oyuna başlayalım. Polonya normalde minör bir ülke için güzel denilebilecek bir endüstri ve nüfusa sahip. Ancak dibimizdeki iki ayıya bakınca baya fukara gibi duruyoruz. Spiritlere gelecek olursak köylüler ülkenin gidişinden memnun değil ve isyan bayrağını çekmek üzereler. Sağ sol çatışması da cabası. Bir de yetmezmiş gibi debuff yememek için anayasayı değiştirmemiz gerekiyor. Ve hayır, yıl 2025 değil 1936. Almanları yenmek için tüfeğe, tüfekler de ağaçta yetişmediği için fabrikaya ihtiyacımız var. Bu nedenle başlangıcı sanayi fokuslarıyla yapıyoruz. Ayrıca köylü isyanını durdurmak için de şu fokusa ihtiyacımız var. Bu sırada da Alman şifresini kırmaya başlıyoruz. Bizim ajana 900 güne kırabiliyormuş. Çalışmasalar daha iyi. En azından departmana fabrika vermezdim. PP gelir gelmez Army XP lazım deyip direkt adamı kapıyorum. Sonra da İspanya İç Savaşı'nı ateşe gönderirim. Japonlar Çin'e geldiğinde bizim çocuklar boş durmasın diye oraya da yollayacağım bu arada. PP'yi neden Advisor'a gömmedim, partial'a basmadın diye soracak olursanız çünkü bana tonla Army XP lazım. Ordu dizaynı, spiritler derken deli gibi yiyeceğiz. Almanlar zaten her konuda bizden üstün olacak. Bari doktrinde ben üstün olayım dedim. Bu arada bu fabrika sayılarına bakayım dedim. Sırf Sovyet'in askeri fabrikası benden çok. Alman'a bakayım diyorum. Bizim ajanların ne kadar fabrikası olduğuna dair bir fikri dahi yok. Vallahi bu hikayenin yanında çok fukarayız.
Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak. He? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Dedim ki bizim çocukları Almanya'ya yollayayım. Fabrikalara saysın gelsin. Almanlar hiç uğraşmadan ajanı direkt öldürdü. Ben de vah vah ajanım öldü demek yerine içimden oh iyi oldu. Yoksa yakalanıp sıları dökerdi dedim. Ama bu iş böyle gitmez. Ben de ajanların böyle bir duruma düşerse tek tıkla çıkış bileti olacak bir hap araştırmaya başladım. Bu sırada biz dış mihraklarla Polonya'nın bekası için uğraşırken köylüler yok enflasyonmuş, yok hayat pahalıymış gibi boş boş şeylerle uğraşmaya devam etti. Ben de köylü isyanının çıkmasına 19 gün kala gerekli fokus yaparak seslerini kısıyorum. Size savaş başladığında kullanacağımız birliği tanıtayım. Savaş başlamadan önce Ricon'u başka bir şeyle değiştireceğim. Vakti geldiğinde göreceksiniz. Antitank niye koymadın diye soracak olursanız Vanilla yapay zekasının şimdiye kadar eli düzgün tank basabildiğini görmedim. O yüzden koymaya gerek duymuyorum. 1938 başıyla sanayi fokuslarının çoğunu bitirdim ve fabrika sayım neredeyse 2,5 kat artmış oldu. 2,5 kat arttı da hala Almanya'nın yanına bile yaklaşamaz. Neyse, artık fokus ağacının politik kısmına başlıyoruz. Amacımız belli bir yere kadar tarihsel gitmek olduğu için buradan gidiyorum.
İlk fokusu bitirdikten sonra sağ ve sol muhalefet daha da artıyor ve verdikleri debuff güçleniyor. Ayrıca zaman geçtikçe bu muhalefet daha da büyüyor. Eğer en üst seviyeye çıkarsa darbe yiyorsunuz. Fokus ağacının bu kısmı solu, bu kısmı sağı, burası da şu anki liderimizi temsil ediyor. Amacımız belli bir noktaya kadar tarihsel gitmek olduğu için burada ilerlememiz lazım. Bu fokusu bitirdiğimizde sağ sol muhalefet ve darbe riski tamamen ortadan kaldırıyoruz. Ancak eğer direkt rush yaparsak bazı kısımlar kilitleniyor. Bu yüzden ben burada bir sağdan bir soldan giderek darbe riskini ortadan kaldırırken aynı zamanda işime yarayan buff'ları alıyorum. En sonunda ise şu fokus yaparak politik kısmı tamamen bitiriyorum. Avusturya'nın aramızdan ayrılmasıyla sıranın yakında bana geleceğini bildiğim için savunma hatlarımı dizmeye başlıyorum. Kürek 2 araştırması bitince tanklar için dozer bilet açılıyor. Bu ne işe yarıyor lan diye soracak olursanız efendim, eğer bunu tanka eklerseniz direkt artı bir entrenchment veriyor. Peki entrenchment ne işe yarıyor lan diye soracak olursanız asker kazmak siper, vermek savunma buff'ı. İşin çok önemli kısmı da burada. Olabilecek en ucuz tankı bile yapsanız bu artı bir entrenchment bonusunu alıyorsunuz. Ben de aynen bunu yaptım. Hatta şöyle söyleyeyim, support equipment'ın üretim maliyeti 4, benim yaptığım bu tankın maliyeti ise 3.85. Yani basık Tofaş'a binmek bu tanka binmekten muhtemelen daha güvenli. Ama zaten burada amacımız tank desteği değil, sadece o artı bir entrenchment. O yüzden pek de umurumda değil açıkçası. Bu da bizim savaşta kullanacağımız birlik. Dostlar birer birer masadan eksilmeye devam ediyor. Avusturya ardından bu sefer de Çekoslovakya'ya gidiyor. Sırada kimin olduğunu tahmin etmek zor olmasa gerek. Savaştan önce son yaptıklarım ise şöyle. Almanlar Doğu Prusya'da kalabalık gibi gözüktü. O yüzden oraya biraz fort inşa ettim. Daha sonra ajanlarımı kullanarak Macaristan ve Romanya ile non-aggression imzaladım. İkisi de ileride Axis'e girip bize savaş açacak. Bunu yaparak biraz kendimizi rahatlatmış oluyoruz. Merak edenler için de doktrin ve üretim hattım böyle. Ve en sonunda Hitler Danzig için geliyor. Gelsin gelsin. Ama ben ne Avusturya'ya ne de Çekoslovakya'ya benzerim. Savaş öncesinde yaklaşık 120 tümen çıkarmayı başardım. Yani aşağı yukarı Almanya ile aynı seviyedeyiz. Umarım öyledir tabi. Çünkü bizim çocuklar sayma konusunda pek iyi olduklarını söyleyemeyiz. Almanlar ilk saldırılarını kuzeyden başlatıyor. Hat genel olarak sağlam ama bazı bölgelerde zorlanıyoruz. Şimdi size ufak bir taktik göstereyim. Normalde kaybediyor gibi göründüğünüzde last stand basarsınız. Ama bunu tüm general üzerinden yaparsanız deli gibi command power yersiniz. Ve bu da ileride basamamanıza sebep olur. Bunun yerine sadece sıkıntı yaşadığınız tile'daki tümenleri seçin. Yeni bir general atayın ve sadece onlara last stand bastırın. Bu sayede çok daha az command power yiyerek savunabilirsiniz. Biz burada varımızı yoğumuzu ortaya koyup direniyoruz. Dedim bir de Fransa'ya bakayım. Aa, ettiriyorlar. İlk gördüğümde şaşırdım. Sonra sinirlendim. Ulan ama Ordunun yarısı zaten bende. Senin sınırında 1-2 division tutuyor. Bu kadar mı ittirebildin diye. Almanlara karşı yaptığımız başarılı savunmadan sonra kuzeyde küçük bir açık yakaladım. Bu sadece bir tile ilerleyiş gibi görünebilir. Ama aslında bu ezilen bir halkın zorbalığa, zulme karşı vereceği ilk cevaptı. Buradan sonra amacım Königsberg'e ulaşmak. Çünkü oraya girdiğimde Almanların geri kalan ordusu supply'ından düşecek ve hepsi çevreleme şansımız olacak. Ordularım yavaş ama kararlı bir şekilde ilerlemeye devam etti. Ve sonunda Königsberg'e girdik. Ben ilk başta öküz gibi sevindim. Aha paket attım diye. Sonra bir fark ettim Memel'de liman varmış. Hayallerim resmen yıkıldı. Neyse, Memel ile bağlantısını kesmeyi başarıyorum en sonunda. 3 burada var, 3 burada var, 6, 4 burada var, 10, 11, 13, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22. Sulu ve kurular mı? Bu pakette neredeyse 150 bin Alman askeri öldürüyorum. Königsberg paketinin kapanmasıyla ibre tamamen tersine döndü. Artık savunan tarafta değil, saldıran taraftayız. Zayıf gördüğüm yerlerden ittirmeye başlıyorum. Arada bir iki paket falan da atıyorum ha. Boşluk gördüğüm gibi de hemen yılanlamayı unutmuyorum tabi. Şimdiye kadar kayıplar da böyle merak edenler için. Kuzeyde bir boşluk buldum var ya öf, otoban gibi yol. Öyle bir yılanladım ki Berlin'e kadar kaydım. Haritada resmen polonez çekiyorum. Sonra aynı CHP gibi kıyı şeridini kolayca alıyorum. Ama iş iç kesimlere gelince orada ilerlememiz duruyor. Resmen köylere giremeyen şehir çocuğu gibiyiz. Tam işler yoluna girmiş, Almanya işlerine doğru ilerliyorum. Hop bir bakıyorum Romanya ile Macaristan non-aggression'ın süresinin bitmesiyle Aksis'e bodoslama dalmış. Yahu kanka siz ne yapıyorsunuz? Adamın ülkesinin yarısı işgal altında. Siz de gidip boğulmakta olana yüzme dersi veriyorsunuz. Allies'da 31'de olduğu için mecburen asker kaydırmak zorunda kalıyorum. Bir de bunun üzerine varlığını hiç çaktırmadan şimdiye kadar gizli gizli varlığını sürdüren o şey de. Tam Almanları düşürmeye odaklanmışken Stalin'in bana böyle sürpriz bir giriş yapması epey şaşırttı. Ama şimdilik hiç olmamış gibi davranıp tüm dikkati Almanya'ya verdim. İttire kaktıra da olsa nihayetinde Münih düştü ve Almanya tarihe karıştı. Almanya'sız Mussolini'nin de fazla şansı yoktu. O da arkasından gitti. Tam rahatladım derken bir baktım Aksis hala bitmemiş. Meğersem Macaristan major olmayı başarmış. Ama Almanya yok, İtalya yok, onların da tutulacakları yok.
Sonunda Macaristan'da hallettim ve Axis tamamen tarihe karıştı. Bu arada belki üstteki kupa işaretinden fark etmişsinizdir. Oyun Iron Man'de. Ben de hazır böyle bir işe başlamışken No More Partitions başarımını da alayım dedim. Bunun için de Almanya ve Sovyetlerin haritadan silinmesi lazım. Ama bilin bakalım ne oldu? Evet, gene sözde müttefiklerim yüzünden bütün Almanya'yı alamadım. Bu iki oldu artık. Ama salak İngiltere benimle bir toprak için ölümüne savaştığı için Hitler yaşıyor. Neyse, sonra bir daha halledeceğiz Almanya'yı artık. Bir tek geriye Stalin kaldı. Zor oldu demek isterdim ama savaşın başındaki şu pornografik seviyedeki pocket'a bir bakın. Adamların kaybı şimdi 2.7 milyona dayandı. Ve sadece tek bir pakette 700 bin Sovyet gömdük. Ondan sonra da ben artık Furkan Bölükbaşı görmüş Grok agresifliğiyle Sovyet topraklarına daldım.
Nihayetinde Sovyet düşüyor. Bu arada siz siz olun, Sovyet'e line attack vermeyin. Neyse, bu sefer Almanya'da yaşadıklarımı bir daha yaşamamak için de her toprağı aldığımdan emin oluyorum. Artık geriye bir Japonya'yı kapitüle etmek kalıyor. İlk başta oradan buradan çaldığım gemiler ile kolayca çıkartma atayım dedim. Baktım askerleri çıkarma emrini atayamıyorum. Sonra fark ettim ki Polonya'da gemiyle nasıl çıkarma yapılacağını bilmiyormuşuz. Ben de boş boş araştırmanın bitmesini bekledim. O sırada da milletten garnizon için manpower dileneyim dedim. Malum o kadar toprak aldık, garnizona koyacak adamım kalmadı. Neyse, Endonezya bana 3 milyon manpower verdi. Oha 3 milyon ne? Lan keşke Endonezya'ya elimde satılık köprü de var deseydim. Neyse, bu sırada da İngilizler ilk kez bir işe yarayıp Japonya'ya çıkmışlar. Bundan sonra da kapitüle oldular zaten. Benim burada almak istediğim tek şey Almanya'nın geri kalanı. Ama savaşa sonradan girdiğimiz için adam akıllı puanım olmadığı için hepsini alamıyorum. Bir de İngiltere beni World Tension oluşturduğum için Faction'dan atıyor. Üstüne de Almanya'ya garanti atıyor. Benim de ne bütün Allies savaşacak gücüm ne de enerjim kaldı. O kadar uğraş sonucunda başarımı alamayacağım. Hayat bitti. Ama hala Allies'e katıl fokusunu yapmadım. O sayede tekrardan giriyorum ve Almanya'yı 3. seferde nihayetinde alıp başarımı alıyorum. Bir videonun daha sonuna birlikte varmış olduk. Normalde videoyu daha önce atacaktım. Ama işte araya bir sürü benim kendi işlerimde falan da böyle Fenerbahçe'nin maçı falan vardı. Hatta sabah Mourinho'yu kovdular. Bu videoyu bitirdiğim günde bakalım ne olacak. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı falan unutmayın. Siz onları biliyorsunuz. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.